Go, let's go, let's hurry up, let's go.
2016 yılından itibaren kurumumuz hizmet vermekte. Genel İngilizce, YKS dil, YDS YÖKDİL gibi İngilizcenin yani yabancı dilin her alanında şu an uzman kadromuzla eğitim veriyoruz. 8 yıldır her yıl üniversiteye YKS dil alanından öğrenci yerleştiriyoruz. Senelerdir Boğaziçi, Gazi, Hacettepe dahil birçok üniversiteye gerek İngilizce öğretmenliği, gerek mütercim tercümanlık, gerek dil bilimi, çeviri bilim gibi alanlardan dil bölümü öğrencilerinin en çok tercih ettiği bölümlerden tercihler söz konusu ve öğrencilerimizin yerleşme oranları söz konusu. Kuruma giriş anından itibaren burada öncelikle çok sıcak bir ortam mevcut. Tüm arkadaşlarımız ciddi ideallere sahip olan, öğrencilerin başarılarıyla sevinen, başarısızlıklarıyla üzülen ve öğrencilerden daha hırslı bir kadro mevcut burada. En az tecrübeli hocalarımız bile 10-15 yıldır dil öğrencisi yetiştiren, öğrenciyi birebir takip eden kadroya sahibiz. Tabii ki başarımız sadece akademik değil, biz öğrenciye psikolojik destek anlamında da, psikolojik danışmanımızla destek anlamında da öğrencimizin her türlü akademik başarıyı engelleyecek faktörlerini engellemeye çalışıyoruz. Haftalık planlamalarını yaparak ve bu planlamalara uyup uymadıklarını kontrol ederek de öğrencinin düzenli çalışmasını sağlıyoruz. Kurumda sadece ders görmüyor öğrenciler, aynı zamanda sıcak bir çalışma ortamı mevcut. Burada sessiz kütüphane ortamında ders çalışabiliyorlar. Ders dışı saatlerde de sabahtan akşama kadar rahatça çalışabilecekleri bir ortam mevcut. Kurumumuz ulaşım açısından çok rahat. Üniversite ile Karataş arasında Şahinbey Teleferik Parkı'nın karşısındayız. Tramvay 2 dakikalık uzaklığımızda, otobüs durağı hemen yanımızda. Çok rahat ulaşabilecekleri bir konumdayız. Gelecek adına hedefimiz özellikle Gaziantep bölgesinde dil bölümü anlamında ciddi bir bilinç yaratmak ve öğrencilerimizi hedeflerine kolay yoldan ulaştırmayı hedefliyoruz. Çünkü öğrencilerimiz özellikle dil bölümü anlamında diğer alanlarda daha rahat destek bulabiliyorlarken dil bölümünde Gaziantep'te çok ciddi destekler bulamıyorlar. Bu anlamda biz de iddialı olduğumuzu kurumumuza davet ederek, göstererek, tanıtım dersleri yaparak göstermeye çalışıyoruz. Karataş bölgesindeyiz. İlerleyen dönemlerde Gaziantep'in farklı lokasyonlarında Gaziantep'teki tüm öğrencilere hizmet etmek istiyoruz. İngilizce özellikle sevme işi, yani özellikle dil bölümü öğrencileri gerçekten seviyorlarsa ve bıkmayacaklarsa bu bölümü seçmeliler. Artık yeni sınav sisteminde dil özellikle alan seçerken matematikten kaçma gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Ancak şu an yeni sınav sisteminde alanı ne olursa olsun özellikle dil öğrencilerine matematik gibi sayısal branşları da çözmeleri gerekiyor. Bu anlamda gerçekten dile yetenekli olduklarını düşünüyorlarsa ve bıkmayacaklarsa ve çok seviyorlarsa seçebilirler. Rahatça hazırlanıp sınavı kazanabilirler. Öncelik sevmek, gönül vermek.